Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Aslında bugün Amerika açısından tekrar yüz yıl önceki işlemlere geri dönüş zamanı. Oldukça önemli bir tarih. Çok daha önceden takas ve uzlaşma tarihlerinin T artı bire düşeceğini biliyorduk ama dün Amerika'da Memorial Day vardı ve tatildi. Onun öncesinde yirmi yedisinde Kanada ve Meksika T artı bire geçtiler. Bugün de Amerika geçiyor. Herkes merak ediyor, acaba çok önceden bir hazırlık olduğu için işlemler e, sıkıntısız bir şekilde mi yürüyecek, yoksa işlemler acaba kesintiye uğrayacak mı, sıkıntıya uğrayacak mı? Her ikisi de olabilir. Çünkü e, aslında bir önceki günlerde yapılan işlemler T artı ikide gerçekleşeceği için bugünkü işlemler de T artı birde gerçekleşecek ve iki günün işlemlerinin çakışacağı bir dönemi beraberce görüyor olacağız. Ee, dediğim gibi önemli bir tarih. Ta bin dokuz yüz yirmilerden bu yana baktığımızda yaklaşık yüz yıl sonra tekrardan T artı bire geçen bir Amerika e, piyasasıyla karşı karşıyayız. Daha evvel bin dokuz yüz yirmilerde T artı bir uygulanıyordu ama daha sonra borsa çılgınlığıyla beraber o dönem tabii takas merkezlerinin olmayışı, işlemlerin elle yapılıyor olması, saklama merkezlerinde fiziki olarak teslimatın gerçekleşiyor olması gibi temel sebepler nedeniyle e, bu süre uzatılmıştı geçmişte. E, ve bin dokuz yüz seksen yedi e, Kara Pazartesi borsa çöküşüne kadar da e, bu böyle geldi. Fakat arkasından e, üç güne, hatta T artı beş güne kadar çıkan işlemleri gördük. Daha sonra iki bin on yedi yılında, ki çok yeni sayılabilecek bir zaman, gene iki güne düşürüldüğünü görmüştük. Şimdi e, artık bugünden itibaren, yani bugün Amerikan borsaları açıldıktan sonra yapılacak olan işlemlerde e, uzlaşma T artı birde gerçekleşecek. Bu e, önemli bir konu. Çünkü dediğim gibi uzun zaman sonra ortaya çıkabilecek olan bir durum. Niye buna ihtiyaç duyulduğu konusu, e, yani bunun arka planı nedir diye baktığımızda aslında bir tanesi tabii ki teknolojik olarak gelişme. Yani bilgisayar çağının çok gelişmiş olması, emirlerin çok hızlı veriliyor olması, e, bir yandan e, bu piyasalardaki hacmin de çok yükselmiş olması e, bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi gibi gözüküyor. E, tabii bir diğer konu da e, özellikle iki bin yirminin başlarında M E M hisseleri ticaret çılgınlığı vardı ve bu hisse e, işlemlerine ilişkin olarak genellikle e, çok ciddi bir şekilde sosyal medyadan yönlendirildiği düşünülen işte GameStop gibi, Bad, e, Bed Bath and Beyond gibi e, ucuz hisse senetlerinin alımları gerçekleşirken e, diğer çeşitli ticaret platformları üzerinden de işlemler teminat e, göndermek zorunda kalınarak iki gün boyunca yapıldığında e, bazı şirketler açısından baktığımızda ya da bazı e, bu e, durum için teminatı karşılamakta zorlanan e, gruplar olduğu görüldü ve e, hisse senetlerinin satın alınması kısıtlanma durumuna gidilmişti o dönemde ve özellikle traderların E, bu döneme ilişkin olarak geçmişten yaşamış oldukları tecrübeler sürenin kısaltılması ve böylece temerrüte düşmenin de önlenmesi yönündeki e, istekleri kabul gördü ve bugün buraya doğru gelindi. E, T artı birin birçok faydaları var. Bunlardan da sizlere bugün bahsetmek istiyorum. E, bir kere e, T artı bir nasıl yatırımları etkileyecek diye başladı, baktığımızda daha kısa sürede döngüler olacak. Yani bugün hisse senetlerini aldığınızda takasın gerçekleşmesi ve ödemenin gerçekleşmesi dolayısıyla o hisse senetleri piyasasından paranın alınması daha kısa sürede e, gerçekleşecek. Ve birçok aracı kurum için de bu son derece önemli. Çünkü e, aslında bir taraftan da baktığınızda herhangi bir menkul kıymet emri girmeden önce nakit veya yeterli e, marj gerektirdiği için e, bu teminat tutarlarında da aslında e, bir parça belki tasarruf sağlayabilecek olan noktaya doğru taşıyabilecek gibi gözüküyor. Bunları zaman içerisinde daha iyi göreceğiz. E, peki hangi e, gruplar bu T artı bir e, sürecin içerisinde? Şimdi FINRA düzenlemesine göre, yani Finans Sanayi, Finans Endüstrisi Düzenleme Kurumu'nun söylediğine göre Amerikan borsalarında işlem gören hisse senetleri, tahviller, e, yani Ö S T'ler e, diyebiliriz buna çünkü devlet tahvilleri e, zaten T artı bir olarak belirlenmişti. E, borsa yatırım fonları yani E T F'ler, belirli yatırım fonları, belediyelerin menkul kıymetleri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, e, sınırlı ortaklıklar olarak adlandırdığımız M L P'ler e, T artı bire geçecekler. Dolayısıyla hemen hemen tüm e, pazarlarda bir T artı bire geçiş söz konusu. E, yatırım kararlarını etkilemesi anlamında şöyle bir e, noktası var. E, tabii ki uzlaşma döngüleri yatırımcıya yardımcı olacağı için ve hızlandıracağı için e, süreçler arasındaki özellikle yatırım kararları noktasında da toplantıya katılmak ve e, hisse senetlerine ilişkin yatırım kararlarını almak da bu anlamda hızlanacak gibi gözüküyor. E, bir diğer konu e, potansiyel olarak baktığımızda işlemlerin daha da artması beklendiği için böyle bir yapıya geçildiği söyleniyor. Onları da zaman içerisinde göreceğiz. Ama tabii bazı zorluklar da olabilir. Operasyonel zorluklar karşımıza çıkabilir. Özellikle bankacılık sektörüne ilişkin bankaların bunlara ne kadar hazırlıklı olduğu konusunda bir durum ortaya çıkabilir. Gene traderların hisse senedi alım için e, burada e, daha e, fazla teminata ihtiyaç duyabilecekleri e, gibi bir durum söz konusu ortaya çıkabilir. E, o nedenle bunlar yaşanabilecek olan zorluklar gibi duruyor. Bir de tabii çok büyük bir küresel ticaret var. Yaklaşık olarak yirmi beş buçuk trilyon dolarlık bir e, küresel ticaret var. Bu ticaretin de genel itibariyle saat farkı nedeniyle başka ülkelerle uyumu açısından da problem ortaya yaşanabilir. Ama E, bütün bunlara baktığımızda bu T artı bire geçiliyor olmasının en önemli sebeplerinden biri hızlıca nakde ulaşmak, bilgisayarın sağlamış olduğu avantajlardan daha net bir şekilde faydalanmak, temerrüt riskini daha aza indirmek ve neticede elde edilecek bu, e, fonlarla da başka yatırım araçlarına girmek konusundaki zaman kısıtlamasını ortadan kaldırmak. Aslında T artı bir ile T artı iki arasında ne fark var diye baktığınızda e, hemen hemen, e, işte iki katı kadar süre kısa, yani bir katı kadar süre kısalmış oluyor. Dolayısıyla önemli bir zamana denk düşmüş oluyor. E, bunu Avrupa borsaları, Amerika, başka borsalar takip edecek mi? Nasıl olacak? Henüz daha bunun bir bilgisi içerisinde değiliz. Ama, e, genel olarak bugünün en önemli heyecan verici noktası, e, acaba işlemler kapandıktan sonra Amerika'da tamamlanmamış işlem, uzlaşması, e, konusunda sorun yaşanan herhangi bir konu olacak mı? Onlara bakılacak ve bunlar, e, genel itibariyle en çok kontrol edecek olan konulardan biri olarak karşımıza duracak gibi duruyor. E, ben kendi adıma biraz heyecanlandım. Yani değişik bir şey. yüz yıl sonra tekrardan yüz yıl önceye dönecek olmak, işlemlerin bu kadar hızlanıyor olması, acaba bizde de ileride böyle bir şey olabilir mi diye bunu düşünmek, diğer borsalara baktığınızda acaba Avrupa borsaları da buna imkan tanıyabilecek bir yapıya kavuşacak mı? Bunların hepsini göreceğiz. Ama ilk başta söylediğim gibi burada en önemli konu özellikle, e, Kanada ve Meksika dün geçtiler. Aldığımız bilgilere göre tabii al-, nereden bu bilgileri alıyoruz? Yurt dışı basını takip ediyoruz. Bu bilgileri aldığımız kadarıyla herhangi bir sorunla karşılaşmadık ama tabii ki Amerika bambaşka bir dünya, devasa bir piyasa. Bu piyasadaki işlemlerin nasıl olabileceği konusu hepimiz açısından, e, önemli bir konu. Hisse senetlerinin değerlerine olumlu yansıyacağına ilişkin de görüşler var. Dediğim gibi, e, olaylar gerçekleşmeden bunların ne olabileceği konusunda bir bilgi sahibi olabilmek çok mümkün değil. Bugünün Amerika'daki konusu bu. İçeriye de bir parça hazır, e, buradan girmişken ya hiç hocam içeriye de değinmedin demeyin diye, e, aslında, e, bir parça bu izni de, e, bu şeyi de, e, sizden alarak, izni de alarak içer, içeriye de bir parça dönmek istiyorum. İçeride de en önemli konu, e, özellikle Merkez Bankası'nın rezerv biriktirmesi. Ben Cuma günkü Ekonomim Gazetesi'nde bu konuyla ilgili agresif rezerv biriktirmenin iki ucu olduğunu söylemiştim. Bir tanesi tabii ki rezerv biriktirmek son derece doğru ve, e, aslında bir taraftan da not artışını gerektirebilecek olan konulardan biri. Ama bir de bizi, e, düşük kur, yüksek faiz döngüsüne sokabilir mi? Buralarda bizi nasıl etkiler diye baktığımızda, e, oralarda da kafada soru işaretleri olabilecek bir noktadayız. Ama bir taraftan da Merkez Bankası çok hızlı bir şekilde rezerv biriktiriyor. Muhtemelen bu hafta itibariyle, e, swap hariç net rezervlerde de artıya geçme ihtimalimiz var. Zaten grafiği görürseniz inanılmaz hızlı bir yükseliş var orada. E, ve dün, e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Biliyorsunuz yabancı yatırımcının gelmesinin ön koşullarından bir tanesi kendilerini güvende hissedebilecekleri swap hatlarının açılması.
O swap hatlarında uzun dönemli swap hatlarının açılabileceği yönünde de bir mesajı vardı. Dolayısıyla e, bu da eğer gerçekleşebilirse, ki ben rezerv biriktirmenin en birincil koşulunun aslında bu swap hatlarını açma isteği olduğunu ve böylece normalleşmeyi sağlamaya çalıştıklarını düşünüyorum. O zaman e, daha yoğun bir biçimde sermaye akışını görebiliriz. Bunun e, olumlu olumsuz yanlarını tekrardan beraberce tartışırız ama konumuz bugün bu değildi. Sadece bunu da kısaca bilgi vermek istedim. Bugün heyecanla Amerikan piyasalarındaki T artı bir uzlaşım, e, uzlanım e, gününün T artı bir olmasının e, nasıl sonuçlanabileceğini takip ediyor olacağız. Yarın göreceğiz sonuçları. E, o nedenle heyecanlı, hepimizi heyecanla bekleyen bir gün olarak ben bunu e, bugün sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Haftanın içerisinde gene ekonomik verilerimiz geldikçe beraber olacağız. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.